Evet, merhaba arkadaşlar. E, fidelerimiz, tohumlarımız çıktı. Artık yavaş yavaş fide haline gelmeye başladı. Hemen şu an tanıtayım arkadaşlar. Bunlar biberler. Hemen yanında erkenci salatalığımız var. Salatalığın yanında e, buraya Adana karpuzu, e, artı acı biber, Adana yine adı acı biberi ve bamya dikmiştik. Onlar da daha çıkmadı. E, hemen yan tarafa geçtiğimizde evet, burada domateslerimiz var. Bunları biraz daha erken dikmiştik. Şu an domateslerimiz gayet güzel. E, şurada biberlerimiz var. Bunların da e, çıkım zamanı var. Yan tarafta yine domates ve bezelye dikmiştim. Bezelyeler çıktı. Domatesler de yavaş yavaş artık çıkmaya başladı. Şurada mısırlarımız gayet güzel çıktı arkadaşlar. Ee, gördüğüm kadarıyla bir tane çıkmadı. O da herhalde çıkacak. Yani firesiz gibi bir şey. Hemen yanında şunlar arkadaşlar bezelye. Ee, şurada bamya var. Yine şurada çok verimli bir salatalık çeşidi var arkadaşlar. Yanında karpuz. Karpuz da artık çıkmaya başladı. Bir tanesi gördük. Şunlar nohutlarımız arkadaşlar. Bizim çocuklar dikmişti. Ee, onlar da güzel şu anda gayet. Evet, burada bir aloe veramız var. Görebiliyorsak. Şunlar da arkadaşlar e, maydanoz dikmiştim. Bunları ileride şey alacağız. Bunlar da yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şuradaki maydanozlarımdan çok verim alamadım. Bunlar niye böyle oldu bilmiyorum ama bunlara belki bir dikim daha yapabilirim. Yine şuraya biber diktim. Ee, o da yine burada inşallah biberler çıkacak. Evet, fidelerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle bir genel görünüm alalım. Ee, bunları zamanı geldiğinde Mayıs'ın on beşinden sonra fidelerimizi e, toprakla buluşturacağız. E, geçen sene erken dikmiştik. E, bir soğuk oldu. Kar falan yağdı. O yüzden fidelerimize çok büyük bir e, zarar verdi. Zayiat çok oldu. Bu sene toprağın ısınmasını bekliyoruz. Sonuçta Kayseri'de toprağın ısınması lazım. Isınması için de bir Mayıs'ın ortasını geçmemiz gerekiyor. İnşallah bu sene fidelerimiz güzel bir e, sezon geçirir. Dediğim gibi ekstra mısırımız var bu sene. E, mısırı farklı dikeceğim bu sene arkadaşlar. E, yanına fasulye ve kabakla birlikte dikeceğim. E, bu üçlü e, efsane üçlü diyorlar. Bakalım. Bu sene bu üçlüyü deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Özellikle de bahçenize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.